Kars'ın ovalarında yağlık ayçiçeği hasadı başladı.
Arkadaşlarımız 350-400 kilo dekarda üretimden bahsediyorlar. Bu çok önemli bir miktar, önemli bir sayı.
Selim ve Arpaçay ilçelerinde 2060 dekar alanda ekimi yapılan yağlık ayçiçeği çiftçinin yüzünü güldürdü. Beklenenin üzerinde verim alan üreticiler ilk kez ekimini gerçekleştirdikleri ayçiçeğini önümüzdeki yıllarda daha fazla ekmeyi planlıyor.
Biz bu yıl için, yani 2022 yılında hem Selim ilçemizde ve Selim ilçemizde ağırlıklı olmak üzere merkezde ve Arpaçay ilçemizde de yaklaşık 2060 dekar alanda ayçiçeği üretimini gerçekleştirdik. Bunun 1260 dekarı Selim ilçesinde. Geldik, gördük ki hasatta verim gayet güzel. Bundan dolayı da çok mutlu olduk.
Biçerdöverle ilk hasadı yapan Vali Türker Öksüz, havza bazlı desteklere dikkat çekti.
Bir süre önce biliyorsunuz Cumhurbaşkanımızın kararıyla ayçiçeği havza bazlı destekli, havza bazlı destekleme kapsamına da alındı. Yani dekarda zannediyorum 50 kuruş daha bir kilogramda destek alacak çiftçilerimiz.
Dekar, kilogramda.
Bu da bizim için çok sevindirici.